Saldırılar vardı. Belki biraz daha öncesine de gidecek olursak Aleviler aslında sahil şeridinde, kıyı şeridinde Alevileri de hedef alan katliam saldırıları vardı. Öncelikle H T Ş'nin Şam'daki geçici hükümetin bu tutumunu, farklı halk ve inançlara dönük saldırılarını nasıl okumak gerekiyor?
H T Ş sekiz Aralık iki bin yirmi dörtten beri iktidarda. Yani dolayısıyla sekiz ay oldu. H T Ş bu dönemde bölgedeki ülkelerle bazı aktörlerden yoğun destek aldı. Özellikle Türkiye gibi, Suudi Arabistan gibi, Katar gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerde. Buna daha sonra A B D, İngiltere önemli oranda destek sundu, meşrulaştırmaya çalıştı. H T Ş bu destek atmosferi içerisinde oldukça şımardı. Güç zehirlenmesi yaşandı diyebiliriz. Bu nedenle H T Ş hemen önüne şöyle bir strateji koydu. Mart ayında bu stratejiyi de başlattı. Lazkiye, Banyas, Tartus hattında başlattı Alevilere yönelik. İlk aşamada potansiyel olarak direnme potansiyeli olan halkları hedeflediler. Stratejinin bir parçası, bir sütunu olarak. Alevleri eğer boyun altına, boyunduruk altına alırlarsa e, diğer halklara yöneleceklerdi ki nitekim yaptılar. Bölge e, kentlerine girdikten sonra sahil kentlerinde Dürzileri hedefe koydular. Çünkü onların da e, potansiyeli vardı, direniş güçleri vardı, öz savunma güçleri vardı, yerel anlamda e, savaş deneyimleri vardı, iç savaş döneminden kalma ciddi deneyimleri vardı. E, Kürtleri sona bıraktılar, üçüncü sıraya bıraktılar. Çünkü Kürtlerin daha fazla e, gücü vardı. Önce Alevileri ve Dürzileri e, ezip geçtikten sonra sırayı Kürtlere gelecekti. Böyle bir e, strateji e, güdüldü. E, burada şunun etkisi çok fazla oldu. Özellikle A B D'de Thomas Barrack'ın göreve başlamadık, başlamasından sonra Suriye özel temsilcisi olarak e, Türkiye'nin ajandasını, H T Ş'nin ajandasını koltuğun altına alıp ülke ülke dolaşarak e, Thomas Barrack H T Ş'yi meşrulaştırmaya çalıştı. E, ki yirmi dokuz Mayıs'ta Şam'a bir ziyaret de gerçekleştirdi. on üç yıl sonra e, yapılan bir ziyaretti bu. E, Dışişleri Bakanı Şeybani ile birlikte e, göndere bayrak çekti. H T Ş lideri kendisini Suriye Arap Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak ilan eden Şara'yla bir görüşme yaptı. Daha sonra da diğer ülkeleri e, gezerek bunu e, meşrulaştırmaya çalıştı.
Tüm bu, tüm bu saldırılar özellikle Barrack'ın o açıklamasından sonrasına denk gelmesi demek ki tesadüf değil.
İngiltere'de bu tesadüf değil. E, çünkü e, Bir e, misyon, bir e, örneğin Barak Sykes-Picot sistemine karşı olduğunu söylüyordu, geride kaldığını söylüyordu. Ama aslında Barak ve zihniyeti e, Türkiye'yi de arkasına alarak H T Ş Türkiye odaklı bir yeni Sykes-Picot kotarmaya çalışan bir yapıdaydı. E, lobicilikten geldiği için de e, sermayenin, parayı verenin sesi olmaya çok yatkın birisiydi. E, ama e, ki Trump'a da her an e, telefonla e, farklı şekillerde ulaşabilecek e, isimlerden, çok az isimlerden birisi olduğu için de e, birçok ülke tarafından önem atfedilen bir e, isimdi. E, ancak e, bu e, şeyi okuyamadı. E, Ankara'da okuyamadı, Barak'ta okuyamadı, yeni bir e, denge kurulduğunu okuyamadı, yeni hakikat, yeni gerçekleri kavrayamadı. Halen e, İttihat Terakki zihniyetinin onun koşullarının dayatılabileceğini, halkların da bunu kabul edebileceğini algısına kapıldı, yanılgısına kapıldı. İngiltere de burada önemli rol oynadı. H T Ş'nin meşrulaştırması sürecinde örneğin işte İngiltere Suriye Özel Temsilcisi Anna Snow e, Haziran'ın yirmi dokuzunda o da e, şeyle beraber gitmişti. İngiltere Dışişleri Bakanı David Lammy ile beraber Şam'a gitmişti. Görüşmeleri yapmışlardı. O hem Amerika hem İngiltere orada aynı zamanda Suriye'yi kapitalizme açmayı da önüne e, e, şey olarak, hedef olarak e, koymuşlardı ki bazı anlaşmalar da e, yaptırmışlardı. E, İngiltere ve e, Amerika Barak'ın ekibi tarafından. Ancak e, şeyi öngöremediler. E, halkların bu şekilde e, Süveyda'da direnebileceğini öngöremediler. E, halklar e, o öz savunma gücünün e, ne kadar önemli olduğunu şeyde görmüşlerdir. Rojava devriminin e, on dokuz Temmuz iki bin on ikideki e, basamakların nasıl çıkıldığını, halkların ancak öz savunmayla ayakta kalabileceklerini görmüşlerdi ve e, Dürziler de o şekilde tedbirlerini almışlardı. Nitekim e, sokak savaşlarıyla e, çok e, ağır yüklenmelerine rağmen, çünkü tank götürdüler, pikaplarla e, ağır silahlar götürdüler, sürüler halinde e, gittiler o bölgeye, Sünni Arap aşiretlerin güçleriyle beraber.
Evet.
E, ancak e, sokaklarda muazzam bir direnişle karşılaştılar ve İsrail de bu direnişi görünce e, İsrail de e, güneye inmelerini istemedi. O da e, Şam bölgesine e, Cumhurbaşkanlığı Sarayı, e, Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay'ı e, vurunca e, şeyin ağır olacağını gördüler. Durumun ağır olacağını gördüler.
Bu, bu, bu aşamada şunu da sormak isteriz. Belki İsrail'in tutumu e, kapsamında Dürzileri bir koruma güdüsü mü yoksa kendi güvenliğini sağlama yönelimi mi bu?
Ee, İsrail örneğin e, H T Ş ile aynı zamanda görüşen bir ülke.
Evet.
En son e, on iki Temmuz'da Bakü'de İsrail e, Bakü'ye H T Ş lideri Şara gitmişti. Haydar Aliyev'le görüşmüştü. Orada bir şey anlaşması yapmıştı ki Azerbaycan e, İsrail'in müttefiklerinden birisidir. Ceyhan'dan petrol göndermeye devam eden bir ülkedir. E, Türkiye'nin arabulucu olmasıyla, e, orada Azerbaycan arabulucu olmasıyla e, bir görüşme yapıldı e, H T Ş ile İsrail arasında. Bu son saldırı aslında şunu da gösterdi. İsrail bir, e, Bakü'deki görüşmeden sonuç al, alınamadığını, H T Ş'yi ancak zorla belli bir çizgiye getirebileceğini mesajını vermek istedi. İki, e, İsrail çok rahatsızdı. İran'ın yerine Türkiye'nin Suriye'de yer almasından rahatsızdı. Bunu daha önce e, Mart ayında e, Tedmur bölgesindeki T dört üssünü ve çevresinde Türkiye'nin yerleşmeye çalıştığı üsleri vurarak mesajı vermişti ama Türkiye o mesajı o zaman almıştı ama yeni bir deneme yapmak istediler H T Ş üzerinden, yoklama, sınama yapmak istediler. İsrail Türkiye'yi de bu şekilde sınırlamaya çalıştı. İsrail'in e, bir e, hedefi de e, sekiz Temmuz'da hatırlarsak e, Trump yönetimi H T Ş'yi listeden çıkarmıştı. Terör örgütleri listesinden çıkarmıştı. İsrail aynı zamanda buna bir mesaj verdi. Kendisi İsrail, H T Ş'yi El-Kaide, El-Nusra'nın e, türevi olarak gördüğü mesajı verdi. E, İsrail e, aynı zamanda e, Barak'ın, Thomas Barak'ın açıklamalarına da bir mesaj verdi. Thomas Barak'a aynı zamanda bu İsrail'in Şam'ı vurması bir çelme e, niteliğindedir. E, çünkü biz e, A B D'nin de e, dışişleri örneğin e, farklı, Thomas Barak farklı, Pentagon farklı bir politika uygulayabiliyor. Ki İsrail bu saldırıları e, aynı dördüncü, beş, dört oldu galiba. Dördüncü şıkta şu söylenebilir. İsrail ısrarla e, H T Ş gibi cihadist yapıların güney sınırında ve Golan sınırında belli bir kilometreyi aşmaması gerektiğini söylüyor. O bölgenin silahsız olması gerektiğini söylüyor. O bölgeye ağır silah yerleştirilmemesi gerektiğini söylüyor. Çünkü mesele orada Dürzileri korumak değil, İsrail'in güvence, güvenliğini almak, İsrail'in e, ön cephede İsrail savunmasını almak. Dolayısıyla e, Dürziler de İsrail'in e, meşrula, Dürzilere destek vermeleri de İsrail'i aslında meşrulaştırıcı bir faktör oluyor. İsrail dolayısıyla bu sosyal e, şeyden de faydalanmak istiyor. Sosyal iklimden de, sosyal meşrulaştırıcı, sosyal ranttan da yararlanmak istiyor. Çünkü e, örneğin e, İsrail'e karşı olan belli bir dürzi kesim de vardı. Bu aşamadan sonra e, o dürzi kesimler de kolay kolay İsrail'e karşı çıkamayacaklar. Çünkü e, o bölgedeki e, şeyler önlenmiş oldu. E, evlere girdiler, iş yerlerini yaktılar, dükkanları yaktılar, insanları aşağıladılar. Oradaki inanç e, farklı, farklı bir inanç e, ritüelleri var. Yüzyıllardır e, cihadist, İslamcı yapılara karşı korunmuşlar, katliamdan geçirme, geçirilmelerine rağmen Muhammed Derazi döneminden beri onlarca katliam görmelerine rağmen hayatta kalmışlar ve o inanç ritüellerine e, H T Ş ve Sünni Araplar çok büyük saygısızlıklar yaptı. Yakaladıklarını örneğin bıyıklarını kestiler, aşağılamaya çalıştılar. Şimdi bu iklimde İsrail'i e, orada ciddi bir şey oluştu. Meşruiyet tabanı da oluştu. İsrail'in bir hedefi de e, buydu aynı zamanda.
Tam da bu noktada aslında siz önce Aleviler ardından Dürzileri hedef alan saldırılarla sırasıyla gidildiğini, bir yandan da Kürtlerin de hedefte olabileceğine de işaret ettiniz değerlendirmelerinizde. Tam da bu noktada özerk yönetime dair neler söylenebilir? Bugün Dürziler adına yapılan açıklamada özerk yönetim alanlarına bir koridor açılması talebini de e, gördük. Belli ki buradaki sistem, öz savunma e, uzakta bulunan Dürzilere de güven veriyor. Ve belki bağlantılı olarak özerk yönetim modeli Suriye'de bir çözüm için nasıl bir perspektif sunuyor?
Zaten şu anda e, Barak'ın e, ajandası çöpe atılmış oldu. E, bu e, hem e, o Süveyda Savaşı'yla beraber, dört günlük süren Süveyda Savaşı'yla beraber çöpe at, atılmış oldu. Barak çok büyük bir itibar kaybetti, prestij kaybetti. Muhtemelen e, bu durumu görecektir ve muhtemelen e, Suriye temsilciliğini sürdüremeyecektir. E, çünkü hakikaten e, oradaki halkları tanımama, halkları anlayamama, kavrayamama gibi bir e, durum ortaya e, çıkardı, serdi H T Ş'yi ve e, Türkiye'nin e, ortaya koyduğu perspektifler ışığında yeni bir e, şekillenme yaratmaya çalıştı. Bu çağda e, tek devlet, tek ordu, tek millet gibi, tek yol Suriye gibi bir e, argümanla e, halk, argümanı halklara dayatmaya çalıştı ki e, bu, oradaki Dürzilerin bu direniş potansiyelini göstermelerin temel motivasyonlarından birisi aslında şeydi, Rojava modeliydi. Oradaki Rojava modelinin yarattığı e, sinerjiydi. Onun yarattığı etkiydi. O e, kadın özgürlüğü, oradaki toplumların o ekonomik, ekolojik e, bazlı sistemin, yine e, oradaki yerel yönetime dayalı e, sistemin yarattığı ve toplumda yarattığı etkiye dayalı bir e, durum ortaya çıktı. Yoksa e, orada eğer e, Rojava şeyi olmasaydı, e, yanında bir pratiği, bir deneyimi olmasaydı belki bu kadar şey yapamayacaklardı. Bu kadar bir direnme motivasyonu bulamayacaklardı. Bu kadar e, dört günde püskürtemeyeceklerdi H T Ş'yi ki Şara kabul etmek zorunda kaldı. İnsan haklarını da ihlal ettiğini kabul etmek zorunda kaldı ve e, Şara bile şeyi reddetmek zorunda kaldı. Yani Barak'ın o projesini reddetmek zorunda kaldı. on yedi Temmuz sabahı televizyonlara yaptığı açıklamayla, çünkü Süveyda'yı yerel güçüne açık açık söylemek zorunda kaldı. E, ön, şimdi örneğin e, burada paniğe kapılan güçlerden birisi de şey oldu, Türkiye oldu. Sarıldı, Suriye'yi arıyor, Suudi Arabistan'ı arıyor, Thomas Barak'ı arıyor. Çünkü Thomas Barak öyle bir şey ortaya çıkar, çıktı ki artık konuşmuyor da. Oysa ki normalde nerede mikrofon gibi bir şey görse hemen önüne geçip konuşan bir isim. Ama çıkıp da bir şey söyleyemedi. Bir paylaşım yaptı, o kadar şey yaptı. Bu aslında şunu gösteriyor. Türkiye ve bölge Körfez ülkeleri gibi ülkeler ya da İngiltere destek veren, özellikle destek veren ülkelerden birisi İngiltere, bu H T Ş'nin etkin olmasını, bölgede etkin olmasını sağlamaya çalışan güçlerden birisi İngiltere. Bu güçler tarihin en kötü semptomlarından birisine oynadılar. H T Ş gibi bir semptoma oynadılar. Dolayısıyla bu semptomun e, Orta Doğu coğrafyasının, Mezopotamya'nın bu kadar tarihsel birikimi olan, bu kadar e, özgürleşme e, aşamasından geçmiş, e, Rojava gibi Rönesans e, yaşatan halkların geçtiği bir düzlemde, bir aşamada böyle bir semptomun kabul edilemeyeceğini kavrayamadılar.
Evet.
Oraya e, oynadılar ve e, şu anda da onu kaybediyorlar ama diğer taraftan da parmak sallamaya devam ediyorlar. Örneğin e, işte Dürzi e, e, yetkililer e, Rojava'dan yardım istediğinde, Rojava'nın müdahale etmesini istediğinde, hem askeri olarak çünkü müdahale etmesini isteyenler oldu, hem e, insani e, yardım isteyenler oldu. Örneğin şöyle yorumlar yapabiliyorlar. İnsani yardım adı altında işte acaba e, Kuzey ve Doğu Suriye'den oraya işte Y P J mi gidecek, S D G mi gidecek, e, oraya destek mi verecek? Ya da şöyle yorumlar yapılabiliyor halen. E, siyaset e, dış politika e, mercilerinde, karar dış politika karar alıcılar düzeyinde ya da havuz e, medyasında şöyle şeyler yapılabiliyor. İşte burada e, şu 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 güçler var, şu ülkeler var. E, onlar Suriye'den gittiği zaman, Suriye'den çekildiği zaman ne olacak? İşte burada baş başa kalacağız. Yani e, halen e, şeye parmak sallıyorlar. Dürzilere, Kürtlere, Alevilere parmak sallıyorlar. Hele bir e, buralarda e, işte Suriye'de baş başa kalalım, gününüzü görürsünüz e, gibi. E, oysa ki e, Süveyda gösterdi ki bütün bunların aşılması gerekiyor. Süveyda gösterdi ki tekçilikle olmaz, Barak'ın zihniyetiyle olmaz, yeni Sykes-Picot'lar e, peşinde koşmakla olmaz. E, Tek devletle, tek milletle, tek bayrakla, tek e, şeyle olmaz. Çok dilli, çok kültürlü, çok etnisiteli, e, çok e, bileşeni olan e, Alevi, Kürt, Dürzi, e, Hristiyan, Rum, e, oradaki Süryani, Ermeni, oradaki bütün halkların oluşturduğu bir sistemle ancak Suriye kurtarılabilir. Aslında şöyle bir şey söylüyorlar örneğin, kendi kendilerine ileride çalışıyorlar pratikte. Türkiye'nin argümanlarından birisi örneğin, Suriye'nin toprak bütünlüğünü istiyoruz, Suriye'nin birliğini istiyoruz.
Evet.
Aslında siz e, Suriye'nin toprak bütünlüğünden, Suriye'nin birliğinden uzaklaştırmasını sağlıyorsunuz halkların yaptığınız uygulamayla, pratikle. Yani kendileri aslında bunu şey yapıyor, halkları küstürüyor, halkları uzaklaştırıyor.
Evet.
Alevilere saldırı olduğu zaman, Aleviler Lazkiye'ye gidip katliam, cinayet yaptığın zaman, tehcir ettiğin zaman, Ermeni Kesep kasabasına yüklendiğin zaman, e, Tilaran'da, Tilhasil'de Ezidi Kürtlere saldırdığın zaman, e, Dürzilere saldırdığın zaman oradaki halkı kazanamazsın. Oradaki halkı daha da küstürürsün, daha da uzaklaştırırsın. Eğer e, şey yapamazsan e, bu halkları şeye kadar e, götürür, e, kopuşa kadar götürür halkları orada Suriye'de.
Evet. Evet. Değerli Mehmet Ali Çelebi, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız, katkılarınız için.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.